Günaydın.
Buyurun.
Kahvaltılık ne vardı acaba?
Kahvaltı veremiyorum şu an.
Niye?
Arkadaşım henüz gelmediği için. Yani ben tekim burada. Yani butik olduğumuz için ben de yetişemiyorum yani tek olduğum için.
İyi tamam o zaman bir kahve rica edeyim ben ya.
Tamam, ne alırsınız?
Ne var?
Yazıyor yukarıda zaten, yazdık.
Bir flat white rica edeyim.
Tamam, yapayım
Bu arada sizin fiyatlar da maşallah Starbucks'tan pahalısınız yani.
Yani kötü kahve içmek istiyorsanız tabii Starbucks tercih edebilirsiniz. Hemen karşıda zaten istiyorsanız.
Siz daha kalitelisiniz yani Starbucks'tan.
Yani biz butik olduğumuz için kahveyi falan Sacit Bey özel alıyor çekirdeklerini. Biz kavurmasını da kendimiz yapıyoruz, kavurma işlemi
Ha, nerede kavuruyorsunuz bu arada?
Rize'de. Neyse ben hazırlıyorum.
Ya.
Siz geçin isterseniz bir dinlenin biraz. Ben hazırlanınca size sesleneceğim. Tamam.
Götüm ya, triplere bak.
Efendim?
Yok kardeşim bir şey yok. Sen hazırla sana zahmet de ben alayım bir an önce içeyim kahvemi, tamam mı?
Tamam. Makinenin ısınmasını bekliyorum. Hazırlayacağım. Siz zaten böyle oturun.
Tamam.
Her türlü bekleyeceğiz zaten. Butik olduğumuz için biz.
Allah'ım triplere bak. Bir tane vuracağım ağzına, düzelteceğim şimdi bunu ya.